Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve evfû bi ahdi ufi bi ahdikum ve iyyâye ferhebûn. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, Allah Celle Celaluhu dünya ve ahiret huzurunu üzerimize daim eylesin. Allah'ımız hem dünyada hem ahirette bu huzurdan mahrum bırakacak amellerden cümlemizi muhafaza buyursun. Kıymetli müminler, en son okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde ki artık biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in baştan sona tefsirini yapma gayretiyle başladığımız derslerimizde Bakara suresinin 36, 37 ve 38. ayeti kerimelerine mana vermiş idik. Adem Aleyhisselam hatası sebebiyle cennetten dünyaya gönderildiğinde pişman olmuş. Fetelakka Adem'u min Rabbihi kelimatin, yine Rabbi tarafından kendisine verilmiş olan tevbeye muvaffak bir takım kelimelerle Allah'ımıza tevbe etmiş ve Rabbimiz tevbesini kabul etmiş. Bundan sonra da Cenab-ı Mevla Hazretleri şeytanı, Adem Aleyhisselam'ı ve Havva validemizi yeryüzünde müstakar konaklama veya geçimlilikle andıktan sonra artık kime hidayetim gelip de o hidayete tabi olursa onlara dünyada ve ahirette ne bir korku ne de bir hüzünlenme vardı buyurmuştu. Ve son ayeti kerimemizde de وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi inkar edip yalanlayanlara gelince dünya hayatında, ki malumunuzdur muhterem müminler, Adem Aleyhisselam'dan ta günümüze kadar, kıyamete, buradan da kıyamete kadar insan oğlu hep iki güruh olarak kalacak. Bunlardan bir tanesi iman edenler. Allah'ımız değil mi ki iman ettik, ayaklarımızı sabit eylesin, sağlam basanlardan eylesin. Bir de müşriklerin, münafıkların, batıl dinlerde olanın da olanların da içinde bulunmuş olduğu inkar edenler, hakkı yalanlayanlar. İşte Rabbimiz ulaike ashabun nar, onlar cehennemliklerdir. Hüm fiha halidun, ve belki de en acıklı olanı oradan asla çıkamayacaklar. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Şimdi muhterem müminler buraya kadar hatırlayacaksınız. İman edenleri anlatmıştık Elif, Lam, Mim sayfasında. Daha sonra bir iki ayetle Allah'ımız müşriklerden bahsetti. Sonra münafıklardan bahsetti. Münafıklara ve diğer insanlara anlatmak üzere Allah'ımız Adem Aleyhisselam'ı, yani asıllarını onlara hatırlattı. Şeytanın Adem Aleyhisselam'la mücadelesini Rabbimiz bizlere duyurdu. Şimdi de Medine-i Münevvere döneminde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın karşısında yer alan Yahudilerden Cenab-ı Mevla Hazretleri bahsedecek. Bugün Filistin özelinde, genelde ise insanlığın baş düşmanı olan, bakın o zaman da öyleydi. Yani Allah Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu bir fıtrat var. Maalesef bu fıtrat değişmiyor kıymetli müminler. Küllün ya'melu ala şakiletih buyuruyor Allah Celle Celaluhu İsra suresinde. Küllün ya'melu, herkes yapar neyi? Ala şakileti, cibilliyetinin gereğini yapar.
Herkes onun gereğini yapar. İşte İsrailoğulları da ta Musa Aleyhisselam'dan beri cibilliyetlerinin gereğini maalesef sergiliyorlar. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri belki bundan sonra yaklaşık olarak 10 sayfa bize Beni İsrail yani İsrailoğullarını anlatacak. Bugün belki Filistin'in karşısında bulunan İsrail devletini anlamamıza da yardımcı olur. Onun için Allah'ımız öyle buyurdu. Ya Beni İsrail'e, ey İsrailoğulları. İsrail, Yakup Aleyhisselam'a verilen isim, öyle rivayet ediliyor. İbrahim Aleyhisselam'dan malum biliyorsunuz kıymetli müminler. İbrahim Aleyhisselam'dan İshak Peygamber, İshak Peygamber'den de Yakup Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'dan da Yusuf Aleyhisselam, böylece peygamberlerin bir silsilesi mevcut. Yine bizim peygamberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın da İbrahim Aleyhisselam'ın diğer oğlu olan İsmail Aleyhisselam'a neslinin dayandığını biliyoruz. Onun için İsrail, Yakup Aleyhisselam bir rivayete göre geceler boyu Allah'a ibadet eden, belki daha güçlü bir rivayete göre Allah'ın güçlü kıldığı anlamını taşıdığından dolayı kendisine İsrail denilmiş. İşte bugünkü İsrailoğulları veya Musa Aleyhisselam'dan beri İsrailoğulları diye hem Kur'an'ın tanıttığı hem bizim tanımış olduğumuz Beni İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları demek. Onun zürriyetine mensup olduğu için Allah'ımız Celle Celaluhu de hep o şekliyle Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarına sesleniyor. Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları. Tahayyül edelim, Medine-i Münevvere'deyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oraya hicret etmiş. Karşısında 3 tane grup var. Yanında müminler, Hristiyanlar var. Hristiyanlar nispeten sessiz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de göreceğimiz üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Müslümanlara en yakın olanlar Hristiyanlar olarak nitelendiriliyor.
Ancak Müslümanların karşısında en şiddetli olanların birincisini Allah'ımız Yahudiler, yani Beni İsrail, ikincisini de müşrikler olarak saymıştır. Onun için Allah'ımız Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın dilinden Beni İsrail'e sesleniyor. Buyuruyor ki ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları, Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Allah'ın size vermiş olduğu nimetleri hatırlayın. Şimdi muhatap Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısındaki Yahudiler, Beni İsrail, ama bir de bunların dedeleri var. Allah'ımız dedelerine yapılan bir takım ihsanın torunları tarafından hatırlanmasını istiyor. Çünkü kutsal topraklara Allah'ımız onları yerleştirdi. Bununla beraber Musa peygamber gibi bir peygambere iman etme şerefine nail oldular. İşte belki Medine nezdinde hatırlanacak olursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi bir peygamberi tanıdılar. Bunların hepsi çok büyük nimetler. Allah'ımız da buyurdu ki işte "Üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum." Benim size vermiş olduğum nimetiyelleti benim nimetimi demek. Allah'ın benim size vermiş olduğum nimetimi hatırlayın. Bu nimeti hatırlatma, evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Hatırlayın da hani ben size bir takım sözler vermiştim, veririm. Siz de bana bir takım sözler vermiştiniz. Evfu bi ahdi ufi bi ahdikum, bana vermiş olduğunuz o sözleri yerine getirin. Ufi bi ahdikum, ben de size vermiş olduğum sözümü yerine getirin. Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin yeryüzünde yaşayan insanlara vermiş olduğu en büyük söz cennettir muhterem müminler. Rızasını kazanma, Allah'ımızın hoşnut olma müjdesi, hani radıyallahu anhum ve radu an, radıyallahu anhum, Allah onlardan razı, en büyük mertebe ve rıdvanun minallahi ekber, Allah'tan az bir rıza ekber, çok büyüktür buyuruyor Rabbimiz. Allah'ın o az olarak da olsa nitelendirmiş olduğu rızasına sahip olma.
Allah'ımız yeryüzünde kendine kulluk yapacak olan kullara rızama nail olacak diye onları müjdelemiştir muhterem. Kim istemez Allah'ın kendisinden razı olmasını? İşte buyurmuş ki Rabbimiz, benim nimetimi hatırlayın. Özelde biz de Allah'ın üzerimize vermiş olduğu nimetleri hatırlayalım. Hani bazen söylüyoruz. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha, sayamayacağımız, saymaya kalksak sayamayacağımız envai nimetlerin içindeyiz. Ve atâküm min kulli mâ seeltumuh, istediğimiz her şeyi onlara verdik buyuruyor Allah Celle. Onun için İsrailoğullarına hatırlayın nimetlerimi, nice nimet gelecek ileride yeryüzünde Allah'ımız yalvarmışlar, yakarmışlar bize nimetlerin en güzeli Musa peygambere. Allah'ımız deniliyor ki bıldırcın etiyle onlara helva indirmiş, kudret helvası. Belli bir süre sonra len nasbiru ala ta'amin vahidin, bizler bu yiyeceklere sabredemiyoruz, bize farklı yiyecekler de versin. Musa peygamber buyurmuş ki yani etestebdilûnellezî huve ednâ billezî huve hayr, siz şimdi Allah'ın şerefli gördüğünü daha aşağı olanlarla mı değiştirmek istiyorsunuz? Onun için Allah'ımız önce nimetini hatırlattı. Sonra evfü bi ahdi üfi bi ahdikum, sizler bana vermiş olduğunuz sözde durun. Ben de size vermiş olduğum sözde durayım. Ve iyyâye ferhebun, belki bu sözde durmamanıza gerekli olan bir takım korkularınız varsa, bizim için de böyledir. Allah'a verilmiş olan sözümüz, namaz sözü başta olmak üzere. İffetli yaşayacağız ya Rabbi. Namuslu yaşayacağız ya Rabbi. Allah'ım senin istemiş olduğun gibi bir kul olarak yaşayacağız. Ancak yeryüzünde bir takım korkulardan dolayı Allah'ın korkusunun, Allah'tan sakınılmasının biraz geride durulduğu görülüyor. Allah'ımız da buyurdu ki ve iyyâye ferhebun, ancak ve yalnız benden sakın. Çünkü biz biliyoruz ki bütün dünya bir araya gelse ve in yemseskallahu bi durrin fela kâşife lehu illahu, Allah'ın zarar verdiğini, o zararı da Rabbimizden başka açacak hiç kimse yoktur. Zarar vermeyi murad ettiğini.
Ve in yuridke bi fadlin ve in yuridke bi fadlin fela radde li fadlih ve in yuridke bi hayrin fela radde li fadlih. Allah'ımız da bir hayır murad ettiği vakitte onu da ondan başka çevirecek yoktur. O zaman Allah'a ve Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a inanan yalnız Allah'tan sakınması lazım. Ve iyyâye ferhebun, ancak benden sakının. Ve aminu, iman edin. Şimdi Allah'tan sakınmak, Allah'tan korkmak bunu gerektirir. Ve aminu, madem sakınıyorsunuz, esasında madem Allah'ın nimetlerini biliyorsunuz, Rabbimiz önce nimetini hatırlattı. Sonra Allah'a verilen sözleri hatırlattı muhterem müminler. Kendi sözünde de Rabbimizin ahitliğinde de duracağını belirtti. O zaman Rabbimiz buyurdu ki bu ahdin gereğini yerine getirin ve aminu, iman edin, bima enzeltü, benim size indirmiş olduğuma, yani Kur'an-ı Kerim'e iman edin. Çünkü ahdin gereği budur. Sakınmanın gereği budur. Bir insan Allah'tan korktuğu için sakınır. Sakındıkça Kur'an-ı Kerim'e ve hablim minallah, Allah'ın ipine daha fazla sarılır. Ve aminu bima enzeltü, indirdiğime iman edin. Hem de öyle indirdiğim ki musaddikan lima me'aküm, yani siz Tevrat'a inanıyorsunuz. Beni İsrail muhatabıydı biliyorsunuz. Siz Tevrat'a inanıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim de sizin indirmiş olduğunuz, size indirilmiş olan Tevrat'ı zaten tasdik ediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e inanmak suretiyle aynı zamanda Tevrat'ı da imanınızı devam ettirmiş olacaksınız. Bir de zaten Tevrat'ta da yine İncil'de de Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geçiyor. Zaten sizin Tevrat'a ve İncil'e inanmanız da son göndermiş olduğum ahir zaman peygamberinizi tasdik etmeyi gerektirir. Tekrar söylüyorum. Anlaşılmamış olabilir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e inanmak demek zaten Kur'an-ı Kerim Tevrat'ı tasdik ediyor. Yani elinizde olandan bir şey kaybetmeyeceksiniz. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müşriklerin bir kısmını, Yahudilerin bir kısmını imana davet ettiği vakitte ki Musa Aleyhisselam'ın Beni İsrail'in karşısında olan Firavun'a karşı durumu da buydu. Firavun Allah'a iman etmekten sakındı, korktu. Bu kez dedi ki yani sen Allah'a iman et, elindeki malın, mülkün sende kalsın. Çünkü senin Allah'a iman etmen malının, mülkünün elinden gitmesine sebep olmayacak. O zaman dedi ki ya olabilir. İnsanoğlu malının, mülkünün derdinden dinini maalesef kabul etmemeye, dinini yanlış yaşamaya, eksik yaşama hususunda bir takım imtihanlara maruz kalabilir muhteremler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynı şekliyle göndermiş olduğu insanlara mektuplarında Allah'a iman et, malın, mülkün tekrar sende kalsın. Kur'an-ı Kerim'e inan. Kur'an-ı Kerim zaten sizin Tevrat'ınızı da Musa peygamberi de tasdik ediyor. O halde kaybedeceğiniz bir şey yok. Bir de zaten Tevrat'ın aslına inandığınızı iddia ediyorsanız rivayete göre Tevrat'taki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ismi Mahmud olarak zikrediliyor. İncil'deki ismi Ahmet, Zebur'daki ismi Mustafa, Kur'an-ı Kerim'deki ismi de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu bizden önceki ümmetlere bize tanıttığı gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıtmıştır muhterem. Efendimiz peygamber olarak indiği vakitte Hatice validemizle beraber Varaka bin Nevfel'e geldiler. Üzerindeki o hali Hatice validemiz amcasının oğlu anlattı. O da buyurdu ki Kuddüs, Kuddüs, bu sana gelen melek İsa Aleyhisselam'a gelen Cebrail Aleyhisselam'dır. Sen bu ümmete gönderilmiş olan peygambersin. Keşke kavminin seni yurdundan çıkaracağı o günde ben de senin yanında olabilseydim. Varaka bin Nevfel kim? Hristiyanlığın büyük alimleri. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı zaten biliyorlar. Allah'ımız da bu bilinci hatırlatıyor. Tevrat zaten Kur'an-ı Kerim de tasdik ediyor. Şimdi bir mümin diyebilir mi ben Muhammed Aleyhisselam'a inanıyorum da Musa Aleyhisselam'a inanmıyorum, İsa Aleyhisselam'a inanmıyorum diyebilir mi kıymetli? Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. Peygamberlerin hepsine inanıyorum. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Çünkü müminler şöyle derler: biz hiçbir peygamberin arasını ayırmayız.
Durum böyleyken وَلَا تَكُونُوا اَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ, Medine-i Münevvere'de Kur'an'ın muhatabı artık sizlersiniz ey İsrailoğulları. O zaman Kur'an'ı inkar edenin, Allah'ı inkar edenlerin ilki olmayın. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا, benim ayetlerimi de az bir pahaya satmayın. Mekke döneminde de böyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi, La ilahe illallah deyin dedi. Muhammedun Resulullah. Ebu Cehil kafasını kaldırdı, La ilahe illallah. Bu ne demek? Ne yani sen şimdi bizim 360 tane putumuz var. Sen bunları bire mi inanacaksın? Bire mi indireceksin? Yağmur yağdıran farklı bir put, öyle itikad ediyorlar. Şimşekleri çaktıran, yıldırımları çaktıran, rüzgarları gönderen, hepsi farklı bir put. Şimdi şöyle mi iddia ediyorsun? Yani bütün 360 tane putun yaptığını bir ilah mı yapacak? Böyle düşündüler. Sonra maddi olarak ellerinden gidecek olanların farkına vardılar da iman etmediler. Yahudiler de böyle. Geliyorlar din adamları, hahamlar, papazlar işte, hediye veriyorlar. Al diyorlar sen işte bizim günahımızı temizle, bizim günahımızı çıkart. Şimdi rivayet ediliyor, deniyor ki yani tam İslam'a girecek birisi geliyor, el ayak öpüyor, biraz harçlık veriyor, hediye veriyor. Sonra düşünüyorlar, diyorlar ki ya ben İslam'a girersem halkın üstündeyim, din adamı olarak halkın içine karışacağım. Mekke müşrikleri de aynı şekliyle. Şimdi sen bizi Bilallerle, Ammarlarla aynı sofraya mı oturtturacaksın? Efendimiz gelin sizi biraz davet edeyim, bir şeyler anlatayım. Diyorlardı ki şu yanındaki toplumun alt kısmı var ya, köle olanlar, onları yanından bir uzaklaştır bakalım. Biz onlarla aynı ortamda bulunmayız. Onun için Allah'ımız buyurdu ki وَلَا تَشْتَرُوا, aman ha satmayın, bi ayati, benim dinimi, benim ayetlerimi, semenen kalilen, az bir pahaya. İyi de aldıkları çok pahalıysa, pahaysa, kıymetli hediyelerse hiç önemli değil kıymetli Müslüman. Dinin yanında, ahiretin yanında dünyanın ne hükmü olabilir? İmam Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. Okyanusun yanında damla kadar bile değil.
Ve la teşteru bi ayati semenen kalilen. Benim ayetlerimi az bir pahaya satmayın. Ve iyyâye fettekûn. İlla korkacaksanız, korkulması gereken, sakınılması gereken asıl mabut benim. Ve iyyâye fettekûn. Ancak benden sakının, ancak benden korkun buyurdu Allah Celle Celaluhu. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri İsrailoğulları nezdinde kendisini anlattı. Duymak, duyurmak, amel etmek suretiyle o İsrailoğullarının düşmüş olduğu hatalara düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Neler istemişler ise Allah'ımız onların peşine düşüp de Rabbimizi yok saymaktan yine cümlemizi muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.